Merhabalar, bugün Digidays'imizin ikinci günündeyiz. Yeşim Mutlu var yanımda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaan'cığım.
Digidays'imiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani inanılmaz güzel duygularla buradayım ve az önce de konuşmamı tamamladım. Hayranlıkla takip ettiğim bir etkinlikti. Bugün burada konuşmacı olduğumda çok mutluyum. Yani duygularımı şu anda yeni çıktığım için daha yere inemedim. Bu kadar güzel çocuklar, bu kadar güzel hocaların organize ettiği ve tamamen üniversitenin organize ettiği bir etkinlikte yer almak çok kıymetli. Diyorum ya, gelecek gümbür gümbür geliyor.
Peki bir sunumunuz vardı. Bu sunum hakkında birazcık bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki yeni nesil yayıncılık ve köşe yazarlığı hakkında bir sunum yaptım. Değişen teknoloji, teknoloji iletişimi ve işte sosyal medya hakkında, yeni nesil yayıncılık hakkında böyle güzel bir konuştuk. Hatta öyle konuşmuşuz ki zaman nasıl geçti ben anlamadım.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, katılımlarınızdan ötürü. İyi günler diliyoruz.
Ne demek, ben teşekkür ediyorum ve emeği geçen herkese ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Çok teşekkürler.